Ankara Etlik Şahinler Kanal tarafından yapılan çek valf montajından siz müşterilerimiz bazı video görüntülerimizi izlemektesiniz. Ustam uzanabilecek misiniz?
At.
İyi dayan. Şu anda ustam sabun. Şu anda ustam montajı gerçekleştirmek üzere. Takılan çek valfin su taşkınlıklarına, fareye, hamam böceklerine, her türlü haşerelere karşı %100 başarı sağlayacaktır. Şu anda 200'lük çek valf montajından video görüntüleri izlemektesiniz.